Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Luna Classic hakkında konuşacağız. Terra Classic, L U N C, topluluğu, diriliş projesi kapsamında çarpıcı adımlar atarken, güncel gelişmeler açıklanan yol haritasının takip edildiğini ortaya koyuyor. iki bin yirmi üçe girerken, yatırımcılar kripto para piyasasının toparlanacağından umutlu. Bu süreçte Bitcoin, B T C, yatırımcının odak noktası olmaya devam ederken D O G E, S H I B ve Terra Classic, L U N C gibi altcoin'ler gündemden düşmüyor. Skandal çöküşün ardından L U N C topluluğu, önceki zirvelere yeniden ulaşmak için önemli bir yol haritası yayınladı. Topluluk, çeşitli borsa ve platformların desteğiyle farklı stratejiler uyguladı. Ekosisteme işlevsellik katacak öneriler onaylanırken, yanıklar artarak devam ediyor. L U N C bu süreçte en çok takip edilen kripto para birimlerinden biri olmayı başardı. Önde gelen platformlardaki makine öğrenimi tabanlı algoritmalar Price Predictions, L U N C'nin Ocak ayında büyük olasılıkla küçük bir ralli yaşayacağını tahmin ediyor. Platform, L U N C'nin otuz bir Ocak'ta sıfır virgül sıfır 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 yüz elli beş dolardan işlem göreceğini tahmin ediyor. Bu, L U N C'nin mevcut fiyatından yüzde bir artacağı anlamına geliyor. Platform, hareketli ortalama, M A, göreli güç endeksi, R S I, hareketli ortalama yakınsama ıraksaması, M A C D ve Bollinger Bantları, B B gibi göstergelere dayanır. L U N C şu anda günlük yüzde ikiden fazla düşüşle sıfır virgül sıfır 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 bir beş beş dört dolardan işlem görüyor. Haftalık grafikte L U N C yüzde beşin üzerinde artış gösteriyor. Terra ekosisteminin çökmesinden sonra L U N C gibi ekosistemdeki tokenlerin sıfıra düşeceği tahmin ediliyordu. Ancak topluluk çabaları ve geliştirme faaliyetleri, L U N C'de yeniden canlanma umutlarını canlı tuttu. Sonuç olarak A, altcoin'i cazip kılmak ve fiyatı için L U N C yakma faaliyetini hızlandırıyor. Yakma, L U N C'nin değerini artırır. Ancak dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, L U N C yakma işlemlerini Mart iki bin yirmi üçe kadar erteleme kararı aldı. Bu hareket fiyatı olumsuz etkiledi. Aynı zamanda topluluk, ekosistem büyümesini hızlandırmak için bir görev gücü oluşturmaya yönelik yeni kabul edilen teklifin büyüme için bir katalizör olacağını umuyor. Geçen cuma, bir Terra doğrulayıcı, varlığın sıfır virgül sıfır bir dolara ulaşması için yakılması gereken token sayısı hakkında önemli bilgiler paylaştı. L U N C'nin bu seviyeye gelmesi için iki trilyon tokenin yakılması gerekiyor. Uzmanlara göre L U N C, sürpriz rallileri ve yeni projeleriyle iki bin yirmi üç yılında da gündemde olmaya devam edecek.
Evet arkadaşlar, bugünün haber ve tahminleri bu kadar. Düşüncelerin neler? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.